Ayıcık Bobo anaokuluna başlıyor. Ormanın kenarında küçük, sevimli bir evde Ayıcık Bobo yaşarmış. O sabah Bobo'nun kalbi küt küt atıyormuş. Çünkü çok özel bir gün varmış. Anaokuluna başlayacağı ilk gün. Annesi ona kahvaltıda ballı süt hazırlamış. "Bobocuğum, bugün yeni arkadaşlarınla tanışacaksın. Çok eğleneceksin," demiş. Bobo biraz heyecanlıymış. "Ya kimse benimle oynamazsa?" demiş. Annesi gülümsemiş. "Sen gülümse, paylaş ve kendin ol. Eminim herkes seninle oynamak isteyecek." Okula vardıklarında rengarenk balonlarla süslenmiş bir kapı görmüş. İçeride minik tavşanlar, sincaplar, kuşlar ve bir de minik tilki varmış. Herkes biraz heyecanlıymış ama gözleri parlıyormuş. Öğretmenleri tatlı bir baykuşmuş. "Hoş geldiniz çocuklar. Bugün birbirimizi tanıyacağız ve oyunlar oynayacağız," demiş. Bobo önce köşede sessizce durmuş. Ama sonra bir top yuvarlanıp ayaklarına gelmiş. Minik tavşan hoplayarak yanına gelmiş. "Topum sana geldi. Hadi beraber oynayalım." Bobo'nun yüzü gülmüş. Birlikte top oynamaya başlamışlar. Bir süre sonra sincap da katılmış. Sonra tilki, sonra kuş derken hepsi kahkahalarla topu birbirine atıyormuş. Öğleye doğru öğretmen baykuş çocukları bir araya toplamış. "Gördünüz mü? Paylaşınca ve birlikte oynayınca ne kadar da güzel oluyor," demiş. O günün sonunda Bobo eve döndüğünde çok mutluymuş. "Anne, bugün çok güzel geçti. Bir sürü yeni arkadaşım oldu. Yarın okula gitmek için sabırsızlanıyorum." Annesi onu kucaklamış. "Gördün mü babacığım, sen çok cesur ve iyi bir ayıcıksın." Ve Bobo o günden sonra her sabah okul çantasını heyecanla hazırlamış.